İkinci kayınvalidem hala alışma aşamasında. Rabia Sultanım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkürler.
Bak bakalım.
Tuzlu. Bu harca katılıyor muydu ki? Harç buralarda olacaktı bilmiyorum. Tuzlu olmuş. Patlıcanın oyması iyi. İnceliği. Malzemeler biraz kalın doğranmış. Biraz daha ince olması gerekiyordu. Et biraz çok çok çiğ kalmış.
Hı hı.
Ee, yani çok pişmiş de birazcık çiğ kalmış.
Tamam.
Ee, biraz da tuzlu buldum. İç harcı da lezzetli değil.
Tamam. Afiyet olsun. İkinci tabağımız.
Bunun, onun patlıcana bakmadım gerçi ama bunun patlıcanı şu an çiğ. Ondan bu daha biraz bir tık daha iyi. Çünkü şey aroması güzel, lezzeti güzel. Tuzu az, hafif yani. O biraz tuzluydu.
Mantarı falan güzel doğramış mı?
Evet doğramış. Biraz biraz iri doğramış ama pişmemiş.
Pişmiş mi mantarlar?
Etine mantar aynı kıvamda.
Hmm. Yenmeyecek gibi mi yoksa?
Yani şu sos kısmı lezzetli.
Hı hı.
Ama etine mantar çiğ, şey de çiğ.
Patlıcan da çiğ diyorsun.
Patlıcanı da çiğ.
Üçüncü tabağın.
Nursel Hanımcığım, bunun et, <clears throat> e, sosu, eti, doğranış şekli, patlıcanın da şeyi kalınlığı, inceliği, bu da biraz daha bir tık daha iyi.
Hmm.
Onlardan bakaraktan bu iyi.
Favori tabağım diyorsun.
Evet.
İyi doymuş.
Hı hı.
Peki.
Yuha, pişmiş.
Hı. Tamam.
Her türlü güzel bence.
Afiyet olsun. Son tabağın.
Bunu da beğendim.
Neyini beğendin?
<clears throat> Patlıcanın oyması, patlıcanın pişmesi, ondan sonra iç harcı, tadı, tuzu iyi.
Süper.
Aynen.
Eti de pişmiş mi?
Eti de pişmiş.
Daha ne olsun? Beğendiğin ve beğenmediğin tabaklar var. Hazırsan puanlarını dinliyorum.
Bu bir.
Birinci tabak bir puan.
Bu beş.
Üçüncü tabak beş puan.
Bu da iki. Bu da bir.
Dördüncü tabak iki puan. İkinci tabak bir puan. Şu dördü diyorsun. Yakarım. Dördü yaktık. Her şeyini beğenmiştik onun da. Beş verdiğimiz kadar. İki tane birimiz var. Gel bir tanesinden kurtulalım. Tut kenarlarından lütfen. İki tane birden bir tanesi bakalım kimin oluyor? Hazır mısın?
Hazırım.
Yüzleşeceğiz şimdi puanlarımızla. İki tane birimiz var. Bir tanesi önümüzde duruyor. Kaldır görelim. Aleyna.
Neyini beğenmedin? Duyamadım pek fazla. Yeniden senden dinlemek istiyorum.
<clears throat> Aleyna'cığım e, derin şey olmuş, e, patlıcanı çok kalın olmuş. O da pişmemiş. E, sosu da hiç lezzetli değildi.
Lezzetli dedin.
Sosuna mı dedim bunu?
Evet, lezzetli dedin sosuna.
Bilmiyorum, hiç beğenemedim yani.
Ne?
Lezzetli değildi.
Bilmiyor musun? Lezzeti değildi.
<clears throat> Aynen.
Şimdi mi anladın? O dördüncü tabağın en son onu yedin ya.
Evet. Hı hı.
Belki onun tadı damağında kalmıştır. Benim tabağıma baktın, lezzetli dedin. Etlerim de çiğ değil.
Şu an dördün hakkını yeme, beğendi ve iki verdi. Onu geç.
Aslında iyi bir şey söylüyor. Tadı damağında kaldı. Lezzetli mi demek istiyorsun?
Hayır, en şimdi onu tadarken dedi ki benim tabağım çiğ.
Onu bile harcayıp iki verdiyse seni hayli hayli harcar.
Hayır. Benim tabağıma dedi ki ondan bahsetmiyorum. Lezzetli dedi. Sadece patlıcanı pişmemiş dedi.
Evet.
Dördüncü tabağı yedi en son.
Yok. Mantarı pişmemiş.
Belki sonradan dedi ki lezzetli değil dedi.
Pişmemiş dedi.
Birin suçu neydi? Onu kesmedi bile.
Ha, onu kesmedim ama.
Bir, biri kesmeden puan verdi.
Sizin puanınız açıklanınca sorarsınız. Evet abla lezzetli dedi, şimdi mi lezzetli değil diyorsun?
Normal, <clears throat> başkalarına bakınca zaten anlıyorsun.
Hayır tamam benim tabağıma bak.
Yani atıyorum dördünü de dördünü de yiyorsun ya. O zaman lezzeti seçiyorsun.
Tamam ama tadına bakarken tamam mı?
Bir, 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 iki de anlamıyorsun, sonra sonra anlıyorsun.
Tamam hepsinin lezzeti farklıdır zaten. Burada çünkü dört farklı kız yapıyor bunu.
Birinci çok tuzluydu.
Tamam birden bahsetmiyorum. Bire kimi verdiysen o sana sorsun.
He, tamam.
Ben sana şu anda kendi tabağımı soruyorum. Diyorum ki lezzetli dedin. Sosunda lezzet var dedin.
Aleyna'cığım beğenmedim, ne yapabilirim?
Aleyna, ben tabağını beğenmedim. Neden hesap soruyorsun benden?
Tamam beğenmedin. Şunu öğrenmek istiyorum. Lezzeti var dedin ya tabağa.
Evet.
Neden bir verdin? Onu öğrenmek istiyorum.
Diğerlerine,
Patlıcanı pişmemiş. Bu değil mi problem?
Evet.
Ama lezzetli dedin. Şimdi geldin diyorsun ki hayır lezzetli değildi. Ama
diğerlerine göre lezzetsiz kalıyor demek ki.
Heh, aynen.
Onu demek istiyor.
Gerçekten.
tamam ben tabağımı yorumlarken dediklerinden bahsediyorum. Onun onu onu o yoruma göre konuşacağım ya ben hani.
Tamam hayatım, diğerlerine göre puan verecek ya. Demek ki diğerlerine göre lezzetsizdi.
Lezzetliyi nasıl söyledi biliyor musun?
Evet, bir lezzeti vardı.
Aynen.
Bir, tuzlu.
Bu tuzsuz, lezzetli. Yani tuz varsa o tabak
Yani
Hayır, tuzsuz demedi.
lezzetsiz.
Tuzu daha iyi dedi ama sosu güzel dedi, lezzetli dedi.
siz benim şeyimi, siz, siz beni anlamıyorsunuz. Şöyle oldu.
Anlatamıyorsunuz ama Rabia Hanım siz de. Zor anlıyoruz, inanın bana.
Aynen.
Mesela beğendiğinize iki verdiniz. Kız haklı, şimdi birden daha çok beğendiniz. Ama gerçi sondaki tabağa da bir tık.
Daha çok derken bir tık yani. Daha çok ne?
Ya beğendiğinize de puan vermiyorsunuz da.
Gerçek yenecek tabak değildi bence.
Yenecek tabağa da puan vermediniz. O yüzden şimdi sen istediğin kadar söyle yani.
Benim yenecek tabak derken
Benim tabağım mı yenecek tabak değildi.
Beğendiğine de...
yemedin ki.
Yedim.
Hayır hayır, dördüncü tabağa siz her şeyini beğendiniz mesela, ona da iki verdiniz.
Bayağı yiyorum.
Neye göre? Baştakini yemediniz mesela.
Şu anda ikinci kayınvalidesin. Günün en şanssız gelinini öğreneceğiz şimdi. Neden? Beğendik çünkü bu tabağı. Her şeyini beğendik.
Ya Nursel Hanımcığım, şurada bir sorun var bak.
Ha.
Şu dört tabağın içinde iyisini beğenmeyecek miyim ben?
Evet.
Tamam, iyisini beğeniyorum, veriyorum. Dördünü yedikten sonra anlanılıyor.
Tamam, bu en son yediğin ve bu en son yediğini
Evet. En son yediğim de olsa e, hepsinden ön, öncesi bu. Ne yapabilirim?
puan dağıtmak istemedim diyorsun.
Aynen.
O da bir tercih ama bu gelinin çıkarsa da çok üzüleceksin.
Aynen.
Tut kenarlarından.
Ya ne kadar zor burada yaşamak.
Puan dağıtmak istemedi. Aslında doğru olanı yapıyorsun ama önce bir gelinin tabağını tanımak lazım sanki. İki puancık aldı bu gelin sonuç olarak. Eti pişmiş, patlıcanı pişmiş, lezzeti yerinde ama iki. İki puancık. Hadi bakalım. Hazır mısın?
Hazırım.
Kaldır görelim. Yeşim.
Umarım şimdi benim ne demek istediğimi anlamışsındır. Bir saattir dört verdin diye ben niye çırpınıyorum? Yeni gelen kayınvalideler hiç acımadan tabaklarımı bulup bulup veriyorlar birleri ikileri. Sen de lay lay lom lay lay lom. Kadın ağzıyla dedi ki puan dağıtmamak için. Sen ne yapıyorsun? Senin tuzun kuru. Ver beğendiklerine. Kadın daha dün geldi, bugün strateji yapmaya çalışıyor. Sen hala uyum modanın peşinde.
Yani bizim işimiz strateji değil mi?
Tamam, siz doğrusunu yapıyorsunuz.
Aynen.
Doğrusunu yaparken de benim yemeğim heba oluyor. Ben niye tabak yapıyorum?
Yeşim bir şey söyleyeceğim. Dediğin mantığa göre gidiyoruz.
Hı hı.
Şu an kayınvalidenden iki alman gerekiyordu.
Niye? Benim kayınvalidem benim tabağıma baktı mı?
Senin kayınvaliden iki tabak beğendi.
Evet.
Birine beş, birine dört verdi. Rabia Hanım iki tabak beğendi. En beğendiğine beş verdi.
Tamam.
Sen ikinci sıradasın, iki aldın.
Ha.
Demek ki kayınvaliden sana iki verse seni mutlu edecekmiş.
İkinci sıradakiler ki? Yok, ben cevabını vereyim şimdi.
Allah Allah, boş konuşuyor ya.
Benim kayınvalidem ağzıyla dedi ki Tuğba benim aklımla oynuyor.
Oynarım.
Lezzete değil, orada kafasında bir şeyler kuruyor. Ya da onu bile düşünmedi. İki gündür aynısını yapıyorsun. Gelip iki tabak olmuşsa bakayım.
Ben herkesin aklıyla oynarım.
Ha, beş dört. E dün de, tamam dün de bana beş verdi. Şansa hangi gün bana beş denk gelirse.
Herkesin bir el lezzeti vardır. Herkesin bir yordamı vardır. Benim o el lezzetimi, yordamımı artık çoluk çocuk bile biliyorken senin alim olman gerekiyor ya. Yeter ya bak, yeni kayınvalideler gelip bulup bulup veriyor birlere.
Sen niye benim gelinimi iki verdin?
Ha, gelinini buldu da seni buldu.
Aa, ya bulurlar. Çok kolay işleri.
Sen niye benim gelinimi iki verdin?
Bırak ya.
Ama dün de beş verdi. Yemeğe göre.
Ya, ne oluyor? Düne göre, haftanın günlerine göre mi oluyor?
Yok.
Beğendiğinizde vermiyor musunuz?
Tabii beğendiğime veriyorum.
Beğenmedim.
E niye vermediniz puan?
Yeşim, tabağını beğendiğim dediysen yüksek vermek zorunda mıyım?
İkilik tabak mı çıkardım ben?
Neden dün benimkini beğendi iki verdi?
Ya herkese beş mi dağıtsın burada ya?
Tamam, yine söyledim. Yine yanlış yapıyorlar bana göre.
Ay öyleyse kayınvalidem beğendiğine dört verdi. Ona da kızıyor.
Ya hayır, benim kayınvalidem tecrübeli ya. Ben, sen burada benim rakibimsin.
Burada, burada,
Diğerlerini ben rakip olarak görmüyorum.
burada seçmek öyle zor
Ne
Evet, doğruyu söylüyorum.
ki.
münasebet ya. O ne münasebet.
Evet.
Herkes herkese rakiptir.
Ama rakibiz değil mi? Buradayız, karşındayız ya.
Rakip ama güçlü bulmuyorum işte.
Ummadığın taş baş yarar.
Tamam, beğenmemiş vermemiş, bu kadar.
Çünkü benim üstümde olan Damla sen değilsin. Ben Tuğba'yı geçmek istiyorum çünkü.
Üstündeyim aynen öyle. Hep öyle kalacağım.
Evet. Senin üstünde ben çok kaldım. O duyguyu iyi bilirim. O yüzden o zirveye ben çıkacağım.
Ee, ben, tabii canım sen benden bir sezon önce tabii ki de
İzin verirsen.
Çıkacağız çıkacağız.
üstte olacağım.
Ha, çıkacağız çıkacağız. Şu kapıdan çıkmayalım da.
Yok yok oradan çıkacağız.
Ya sana kalırsa ben size işimi hiçbir zaman sana bırakmadım. Yine bırakmayacağım. Strateji ise strateji. Ben burada siz benim iki bocaladım ya.
Buraya iki yüz dört bilezik yazacağım.
Biraz saldım ya. Kimse meydanı boş sanmasın. Göreceğiz. Bundan sonra nasıl yapılıyormuş?
Bak bak.
Nasıl yapılıyormuş? Ben herkese göstereceğim.
Tamam göster.
Beyan teyze oraya değil.
Sen oynamaya lay lay loma devam et. Git Tuğba'nın arkasına saklan. Tak kulaklıklarını, tak gözlüklerini, şeyler.
Ben senin arkana saklan.
Yok yok, sen bana bir şey yapma.
Gel gel.
Yoruldum ya. Vallahi susayım diyorum, susayım diyorum.
Senin arkana saklanacağım.
Ve senin yıldızın acaba kendi gelinin mi Damlan mı yoksa Tuğba mı?
İnşallah Damladır.
İnşallah Damla'dır gerçekten.
Hı.
Eğer sen şimdi gelinini bulduysan tam böyle profesyonel kayınvalideler gibi puanlama yapmış olacaksın. Gelinini tanımış, ona beş vermiş, diğerlerine de düşük puan vermiş olacağız.
İnşallah, inşallah kurban ol. <clears throat> İnşallah.
Hadi bakalım. Damla mı, Tuğba mı? Kaldır görelim. Heyecanlandım. Tuğba olmadı yine Rabia'cığım.
Damla ya, ne yapıyorsun sen anneciğim? Şuna bak şuna. Gel de bir bak.
Gel bak. Bir de yemedi ha seninkini. Yese ne olacak?
Karnıyarık istedin, karnıyarık yaptılar. Neye bulmadın gelini?
Bu karnıyarık değil ki, bu şey kebabı, kebabı.
Sen iyi buldun.
Karnıyarım başka
Hmm,
Anne soğanları, soğanları nasıl doğranmış, büyük doğranmış diyorsun sen.
karnıyarım.
çok.
Hepsini rendeledik zaten. Tuzlu diyorsun ama tuzları da zaten aynı oranda atıyoruz.
Ama onlar niye aynı oranda değil o zaman?
Ama aynı oranda atıyoruz.
Yok. Bu bayağı tuzlu.
Eti de pişmiş. Soğanlar rendelendi zaten, doğranma olasılığı yok.
Hiç lezzeti yok.
Ben bir şey demiyorum.
Damla kabuğa vermiş. Bak patlıcanın sadece kabuğu var orada ya. Beş verdiği tabağa bak.
Neyse
Ha, pişti diye değil
O
gururdu yani.
mi?
yumuşaktı.
Ha, içi boş.
Pişti. İçi boş değil, pişti.
O lezzetli pişmiş.
Ya doluya da verdi iki. Senin tabağına bakmadı bile.
Ya yedim iki kere.
Anneciğim kesmemişsin bile ama
Bakmadığı halde bir verdi.
Ha.
bak içine bir bak, içine bir bak.
Bence şükret.
Anne Allah aşkına biz buraya ne, niye geldik ya? Tuğba'ya puan vermeye mi geldik?
Hayır.
Ya anne, sen formatı anlayamadın galiba. Gelini bulacaksın. En güzel tabağı değil.
Neyine vermedim?
Hayır ama ama beğenmedim tatlım.
Bak soğanlar zaten doğranmadı.
Ben ne yapabilirim ya?
Soğanlar rendelendi. Ben ince ince bak mantar görünmüyor. Kalın kalın doğranmış diyorsun.
Yani Damla evde de yiyorum böyle değil ki, sen daha çok güzel yapıyordun ya.
Bak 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 görüyor musun? Ama bak mantarların inceliğine bak.
Sen de mantara göre değil ki, şef gibi yenmiyor. Bu kalın, çiğ, bak kesilmiyor.
Ama aynı oranda attık tuzu.
Ben denedim, baktım ki şey ettim, kesilmiyor, bıraktım.
Anneciğim zaten kabukları kalın yani ne yapalım? Ortasına bir bak güzel oyulmuş. Patlıcanlar güzel doğranmış.
Ben beğenmedim.
Mantarlar. Neyse tamam cuma günü de aynı böyle söylersin.
Damla, bana konuşacak car car. Azıcık Tuğba'yı önüne gel de güzel yemek yap.
Ya kadın tabaktan anlıyor, güzele veriyor.
He.
Şimdi orada olmuş hangi tabakta abla?
Benim tabağım.
Hayır.
Göz göre göre eledi.
Hayır.
Göz göre göre benim tabağıma.
Ya kim beş, kim, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Seninki benimkinden.
Kim beş aldıysa odur bir güzel tabak.
Evet, bitti.
Hayır, siz güzele göre verdiyseniz benim tabağım neden iki?
Allah'ına kurban. Rabia ablacığım, hemşerim olduğun için yemekten anlıyorsun, tebrik ederim.
Güzel yorum yaptınız. Hatırlıyor musunuz yorumlarınızı? Yok.
Hatırlamıyor.
Ha, bir tane olumsuz yorum yapmadım.
Eğer bir tabağa haksızlık yapıldıysa o da Aleyna'nın tabağı. Onun içini beğendin.
Aa, benim dışından,
He.
Seninkinin tadına bile
kabuğundan tut her şeyini beğendim.
Seninkini zaten külliyen haksızlık.
bakmadan bir verdi ya.
Seninkini bilerek iki verdi. Strateji yaptım dedi kadın.
Strateji yapmaya çalıştı. Haksızlıksa bana yaptı işte. Yani Aleyna'ya değil.
Yo, ona da iki vermesi gerekiyordu.
Nasıl yapmadı Allah aşkına ya? Bir şey söyleyeceğim, tamam bayılmadı.
Bayılmadı tabağına ya.
Birinci tabağa neler dedi? Benimle eş değer tuttu. Ben
Yemedi ki.
Bak.
iki gündür aynı şeye uğradığım için buramdayım yani ya.
Sen eşdeğer olayına çok
Ya
Evet öyle çünkü dün de aynısı yapıldı.
takmışsın da.
İçi çok güzel, orası çok güzel, burası çok güzel.
Aleyna, bir şey söyleyeceğim.
Bir.
İki gündür buranda mısın?
Aynısını söyledi. Aynen öyle.
Ben nelerle yarıştım biliyor musun?
Sürekli aynı yorumları alıyorum ya.
Burada çiğ hamurlar beş alırken ben burada burama kadar hiç benim çıkmadı.
Geçen hafta boş tabak puan aldı.
Benim hemen çıkıyor.
Boş tabağın beş aldığını gördüm. Allah'tan verdirtmediler de.